Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum öncelikle. Bugün Chiliz'in günü oldu, yüzde yetmişleri gördü. Ancak geri çekilme her coin'de olduğu gibi bunda da olağan karşılanmalı. Şu an Chiliz için bekleyeceğimiz seviyeleri bir söyleyeyim. Yarın gün içerisinde nelere dikkat etmemiz lazım onu bir belirteyim diye e, bu videoyu hazırladım. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Öncelikle Chiliz'in Fibonacci'de seviyesi olan sıfır kırk beş yirmi bir dolar seviyesi önemliydi. Şimdi burada kırk beş yirmi bir dolar seviyesini aniden çıktı. Sonra Fibonacci'deki diğer seviye olan orayı da tek mumda çıkmayı başardı ve sıfır yetmişlerden sıfır altmış altılardan geri döndü. Şimdi bu düzeltmeyi yapması kadar doğal bir şey yok. Chiliz'i alan da şikayetçi, pişman, satan da pişman desek doğru olur. Uzun süre bekletti. E, verdiği de şu an için yüzde elli dokuzlar seviyesinde. Bakalım devamı gelecek mi? E, bir FOMO etkisi oluşup da alımlarla desteklenirse e, ne, nerelere gidebileceğini biliyoruz. Hani uzun vadede zaten kar getireceğini düşündüğümüz coinlerin başında geliyordu. Şimdi sıfır elli beş otuz üç dolar seviyesi bizim için Fibonacci'de diğer bir seviye oluşturdu. E, burayı aşmaya çalışıyor arkadaşlar. Burayı e, burada bitirebilirse, tam elli beş otuz üçlerde bitirebilirse ve diğer mumu, gövde mumunu yeşil atarsa sıfır altmış sekiz sıfır biri görmesi e, olağan olur. Yani şaşırtmaz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şu: geriye çekmesi durumunda sıfır kırk sekiz seksen üç dolar seviyesi önemli bir seviye. sıfır kırk sekiz seksen üç dolarla sıfır elli beş otuz üç dolar arasında düzeltmesini yaparsa e, tekrar bir daha gövdesini e, yeşil attığı durumda e, yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir. Ancak bunun da altına atarsa, kırk sekiz seksen üçün de altına atarsa ilk karşılaşacağı nokta kırk beş yirmi bir olacaktır. kırk beş yirmi birin altına atması durumunda tekrar geri çeker. Daha önce birkaç kez denedi hani yukarı yönlü hareketleri, ancak her seferinde geri çekiyordu. Ne kadar yükselirse o kadar geri çekiyordu. İlk defa bu kadar büyük bir hareket gerçekleştirdi. Ee, ben de şaşkınım. Bekliyorduk, hani beklemiyor muyduk? Bekliyorduk. Ee, ama e, istediğimiz seviyede mi? Hani yüzde yüzleri de bir anda vuracak diye bir şey yok arkadaşlar. Bir düzeltme yapacaktır mutlaka. E, ardından bu seviyeyi aşabilirse tekrar bir daha vurma durumu var. Fibonacci'de bu kadar yüksek bir seviyeyi aşması bu tarz coinlerde e, sıkıntılı arkadaşlar. Düzeltme yapması hızlı oluyor. Mesela M M coinler ve Metaverse coinler tamam aniden çıktı ama onlar ilk defa çıkışlarını gerçekleştiriyorlardı ve devamları geldi. E, onların da bir durağanlığında e, artık geri çekmeleri devam edecektir. Ancak Chiliz'de e, tabii ki düzeltmeyi beklemek kadar doğal bir şey yok. E, sıfır elli beş otuz üç dolar şu an için aşmamız gereken seviye. Şöyle CoinMarketCap'ten de bir bakacak olursak Chiliz'e işlem hacminin ne kadar arttığını göreceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle hemen onu da söyleyelim. Arkadaşlar şu an için fiyat değişikliği son yirmi dört saat içerisinde sıfır nokta yirmi üç dolar olmuş. yüzde altmış sekizlik bir değer artışına sahip olmuş. Ee, Chiliz'in şu anki fiyatı sıfır elli beş dolar seviyesi ee, ve baktığınız zaman burada yüzde altı yüz on üçlük bir işlem hacmi söz konusu. Bu muhteşem bir e, rakam. E, inanılmaz bir şey. Yani şu an parayla e, gidip geliyor diyebiliriz Chiliz. Bakalım alanlar mı galip gelecek, satanlar mı galip gelecek? E, günün sonunda göreceğiz. İnşallah uzun vadede beklediğimiz seviyelere gelir. Uzun süre beklediğinizi biliyorum. İnşallah bu bekleyişinizin karşılığını alırsınız. Şöyle seviyeleri belirlemek amacıyla bu videoyu hazırladım gecenin bu saatinde. Kusura bakmayın diyeyim. E, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.